ややかわいいよ、やや。世界一かわいいよ。ややかわいいよ。世界一かわいいよ。ややかわいいよ。やや愛してる。やや魅力的。ややは俺の嫁。お、起きていたのですか、ライシン。
Not: Bu bir anime inceleme videosudur. Tüm puanlar objektif olarak verilmiştir. Hiçbir kaydırma veya doldurma yoktur.
Burada hikayeye dair ufak spoilerlara yer verilmiştir. Eğer duymak istemiyorsanız ekrandaki sahneye gidiniz.
あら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 
Anime hiçbir boka yaramayan, kukla gücü barındırmayan, sikik yetim Raishin ve onun harika kuklası Yaya'nın bir trende yolculuk etmesiyle başlar.
あら
Tren Liverpool'da bulunan Walpurgis Akademisi'ne doğru gitmektedir. Bu akademi Raishin gibi bir sürü kukla öğrencisine sahiptir. Akademinin amacı en güçlü kukla yöneticisini bulmaktır. Akademiden mezun olmak için en güçlü yüz kişiden birini yenmek gerekir. Raishin'in ise hedefi yükseklerdedir. Hedefinin yüksek olmasına karşın Raishin'in hiçbir gücü yoktur. Sıfır. Ne mana, ne bir şey, ne kullanım. Raishin tamamen hiçbir boka yaramayan, sıfır yetenek, men men, tamamen Yaya'ya güvenen, Yayasız hiçbir şey yapamayacak çöp, ezik ana karakterin önde gideni. Bu egoist karakterimiz ve Yaya beraber bu akademiyi fethetmeye çalışacaklar. Ne kadar olursa Raishin'le.
あらあらあらあらあらあらあらあら。
Puanlama. Çizimler iki bin on üç yılında çıkan bir animeye göre çok iyi demek isterdim ama hayır. Çizimler gerçekten iki bin yirmideki animelere var ya taş çıkartacak kadar mükemmel bir anime. En tatlı gözlere sahip anime dediklerinde kesinlikle bu animeden bahsederim. Kan efektleri aksiyonda iddialı olmayan bir anime için bile mükemmel. Çizimleri gerçekten çok iyi. O yüzden çizimlere verdiğim puan on. Müzik. Opening ve ending müzikleri cidden çok iyi olmasına rağmen animenin içindeki müzikler o kadar da iç açıcı değil. O yüzden ikisinin ortalamasını veriyorum. Müziklere verdiğim puan dokuz. Hikaye aslında bakarsak çok güzel ve merak uyandırıcı ama anime yarım kalmaktan çok uzak bir şekilde daha çeyreğe bile gelmeden bitiyor. Yeni sezonu şahsen yedi yıldır beklememe rağmen hala ümidimi yitirmedim. Bir gün çıkacak. Onu bekliyorum. Bir gün çıkacak. Hikayeye verdiğim puan altı.
Karakter tasarımı animenin en başarılı yaptığı şey. Karakterler o kadar iyi tasarlanmış ki neredeyse her şey orijinal. Ana erkek karakterimiz Raishin klasik ecchi karakterlerine benzese de tamamen yeni göz ve saç efektleriyle beraber üzerine kişiliğini de intikamcı ve havalı bir çocuk olarak yaptıkları için klasik ecchi karakterlerinden uzak orijinal bir karaktere benzemiştir. Kadın ana karakterimiz Yaya ise tamamen orijinal, insansı yapıda bir kukladır. Duyguları ve insansı yapısı sayesinde animedeki insanlardan asla ayırt edilemez. Animenin villainlerinin tasarımlarına bakacak olursak biraz Bakugan esintisi görmüş gibiyim ama görmezden geleceğim. Animenin en iyi olduğu konu bu olduğu için kesinlikle max puan hak ediyor. on puan. Arka plan tasarım. Bu konu hakkında çok konuşmayacağım. İzleyin, görün. Gerçekten çok iyi ve uğraşılmış çizimler. on puan. Ecchi çizimleri. Animeye uygun, yerinde komik sahnelerle beraber izleyiciye sunulduğu için gayet güzel. Çizimleri de gayet hoş olduğu için ecchi çizimlerine sekiz puan veriyorum. Genel puan. Karakter tasarımının çok iyi olması bu animeyi kurtaran ana özellik. Kesinlikle izlenmesi gereken bir anime değil. Ama çerezlik olarak iyi bir anime. Animeye vereceğim puan yedi. Ama verirken gerçekten içim acıdı. Çünkü Yaya'nın olduğu animenin bu kadar kötü olması beni üzüyor. Eğer anime hakkında mantıklı yorumlarınız varsa dikkate alacağım. Yapmamı istediğiniz sıradaki anime eleştirisini yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
雨の日、雪の日、穏やかな昼のひとときにも。